Sevgili izleyenlerimiz, tabii şu anda Sivas Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Sivas'ın en işlek, en hareketli bölgesi, herkesin uğradığı bir yer bu alan tabii. Ama tabii bu alanda şu anda görmüş olduğunuz ortam dışında eski yıllarda işte 1990 öncesinde de tabii başka imgeler ve eserler de vardı. Tabii zamanla onlar artık yıkıldı, yerine binalar yapıldı. Sayın Uğur Tuztaşı'ndan şimdi o binalar hakkında da bilgi alacağız.
Evet.
Efendim, neler vardı burada?
Evet, yani biz şimdi 1920'lere gidelim. 1920'den başlayarak şöyle bir 50 yıllık falan panoradaki değişimi anlatalım. İşte bu hükümet konağının yanında Hakan Bey bir sıhhiye binası var. 20'lerde falan yapılıyor. Hemen onun yanında da vilayet matbaası binalar. Bunlar birbirine eklemlenen binalar. İşte bu henüz bu Kepenek Caddesi falan açılmamıştı. 1960'lara geleceğiz. Çünkü neden 60'lara geldik? 40'lardan 50'lerden de karşı taraftan bahsedeceğim. 60'lı yılların sonunda 67 yıllarında belediye binası diye meşhur yapı Kataman'ın yarışmayla elde edilen binası yapılıyor. Bu bina yapılırken de bir yeraltı çarşısı düşünüyor falan ama onun hemen öncesinde burada başka bir takım yapılar da var. Örneğin burada bir site pastanesi var. Bu yeraltı çarşısının yapılmasından önce. Burada da bir takım değişimler olmuş. Peki daha öncesine gidersek vilayet matbaası ve sıhhiye binasından önce tam belediye binasının yerinde ne vardı aklıya yaklaşık? Anadolu kentlerinin hiçbirinde olmayan bir ikiz konak görüyoruz. Bunlardan bir tanesi tam Süleyman Çanka Çarşısı'nın bulunduğu yerdeki Halis Ağa Konağı. Aynısı, aynı özelliklere sahip bir diğer yapı da Aynalı Çarşısı'nın oraya yapılıyor efendim. Bunlar ikiz konak diye adlandırıyor. Bir tanesi Halis Ağa'nın konağı, diğeri de Tümen Komutanlığı binası. Şimdi bu ikiz binayla beraber şimdi doğu ve batı hattını karşılatıyorsun Atatürk Caddesi var. Şimdi bu Atatürk Caddesi'nin inişinden sonra diğer ikiz konağın bulunduğu yerde de bir takım değişimler var 60'larda. Burada meşhur bir Çeltekli apartmanı var. O da tabii yıkılmış. İşte 90'lı yıllarda Aynalı Çarşı yapıldığında burası ciddi bir değişim uğruyor. Karşı tarafa gittiğimizde, yani meydanı tanımlayan alana gittiğimizde 1940'larda yapılan Astsubay Ordu evimiz var.
Hı?
Onun hemen yanında 19. yapısı geleneksel bir yapı ama sonrasında Cumhuriyet Halk Fırkası binası olarak kullanılan, Camlı Köşk olarak bilinen bir yapımız daha var. Onun hemen diğer tarafında meydanı tam karşılayan İstasyon Caddesi ile meydanın kestiği noktada valilik konutu olarak yapılan ancak vali konutu olarak kullanılmayan meşhur Selçuk Ortaokulu. İnanılmaz güzel bir yapıydı Art Deco. Kısacası işte hemen üstünde de Ordu var. Sırasıyla tekrar edecek olursak Selçuk Ortaokulu, onun yanında Cumhuriyet Halk Fırkası binası, onun yanında Astsubay Orduevi.
Hı hı.
70'li yıllara kadar bu alanda önemli görünüm sağlayan yapılar. Bu tarafa geldiğimizde tabii İkiz Konak'tan öncesinde Süleyman Çanka tarafındaki yıkılıyor Halis Ağa Konağı ama diğer Tümen Komutanlığı binası kalıyor.
Hı hı.
Orada işte Çeltekli Apartmanı, o Tümen Komutanlığı binası da meydan açısından önemli yapılardan birisi. Daha önce öncesine gittik. Vilayet Matbaası ve Sıhhiye binası. Kısacası Kuzey, güney, batı, doğuyuna böyle panoramik bir alanı kavradığımız alanda 20'lerden 90'lı yıllara kadar, yani Aynalı Çarşı'nın yapıldığı döneme kadar önemli yapılar görüyoruz efendim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Böylece Cumhuriyet Meydanı'nı şöyle bir panoramik olarak Sayın Uğur Tuztaş'tan da dinlemiş olduk. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.